Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere etli lahana sarması tarifi vereceğim. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden nasıl yapmışım hemen tarifime geçelim. Benim böyle elimde orta boy bir lahana vardı. Lahanamın orta kısmını bıçakla kestim. Şu kafa kısmını daha sonrasında dört parçaya bölüp o şekilde haşlayacağım. Ama siz isterseniz büyük bir tencerede yapacaksınız. Bütün şeklinde de koyup o şekilde de haşlayabilirsiniz. Geniş bir tencerenin içerisine sıcak suyumu aldım, altında açtım. Hafif böyle kaynamaya başlayacak birazdan suyum. Bu şekilde ikişer ikişer tencerenin içerisine alıyorum lahanalarımı. Ara sıra bu şekilde gördüğünüz gibi böyle döndüreceğim suyun içerisinde. Arkadaşlar tencerem çok fazla büyük olmadığı için ikişer ikişer koydum ve birkaç dakika kadar haşlanması gerçekten yeterli oluyor. Çok da yumuşamaması lazım. Lahanalarımı suyun içerisinden aldıktan sonra birkaç dakika böyle soğumasını bekledim arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi lahanalarımı şimdi hazırlıyorum. Bu şekilde bana daha rahat oluyor. Böyle kalın kısımlarını kesiyorum. Ne kadar büyüklükte kesmek istiyorsam, sarmak istiyorsam o büyüklükte bu şekilde hazırlıyorum hepsini. Tabii siz bunu yaparken de hazırlayabilirsiniz. İç harcımı hazırlamaya geçiyorum. Böyle bir kabın içerisine bir buçuk su bardağı pirincimi aldım. yüz gram kadar kıymam vardı. iki adet doğramış olduğum orta boy soğanım vardı. Biraz maydanozum vardı. Maydanoz doğradım içerisine. Tabii ki de bu sizin zevkinize kalmış. Doğramış olduğum beş diş sarımsağı içerisine ilave ettim. Biz bol sarımsaklı çok seviyoruz. Çok güzel bir tat veriyor. Şöyle bir yemek kaşığı biber salçası kullanıyorum. Baharat olarak tuz, sumak, karabiber, pul biber ve toz biber hepsinden birer tatlı kaşığı ilave ettim içerisine. Göz kararı sıvı yağ içerisine ilave ediyorum. Zeytinyağı varsa zeytinyağı da içerisine ilave edebilirsiniz. Bu şekilde bütün malzemelerimi güzel bir şekilde elimle harmanlıyorum, karıştırıyorum. Sizler damak zevkinize göre istediğiniz baharatı, istediğiniz şeyi ekstra olarak da içerisine ilave edebilirsiniz. İç harcımız da hazır olduktan sonra şöyle artık sarmalarımızı yapmaya başlayabiliriz. Lahanalarımı istediğim büyüklükte kesmiştim zaten. Hepsini hazırlamıştım. Bu şekilde içerisine her birinin böyle bir tatlı kaşığı kadar iç harcından alıyorum. Güzel bir şekilde sarıyorum arkadaşlar. Sararken de hiçbir şekilde o kadar fazla uğraşmıyorum. Bütün lahanalarımı bu şekilde sarıp bırakacağım. Arkadaşlar eğer videomun tam da bu kısma kadar izlediyseniz emeğe saygıdan bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız direkt bu videodan sonra ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi bütün lahanalarımı sardım. Şöyle sizlere birazcık da yakından göstermek istiyorum. Sardığım bu şekilde gerçekten hiçbir şekilde piştikten sonra açılmıyor veya dağılmıyor. Önünden kalan kalın lahanaları bir kenara almıştım. Şöyle tenceremin dibine kalın lahanalardan seriyorum.
Sarmalar o kadar güzel oldu ki gerçekten kapış kapış gittiler. Eğer siz iç kısmını, iç harcını yani etli yapmak istemiyorsanız arkadaşlar sadece pirinçle ve sebzeyle de hazırlayabilirsiniz. O şekilde de gerçekten çok güzel oluyor. Veya sarımsaklı yapabilirsiniz. Yani istediğiniz şekilde sarmaları hazırlayabilirsiniz. Bütün sarmış olduğum sarmaları böyle sırayla sıkı bir şekilde tenceremin içerisine diziyorum. Sıkı bir şekilde dizerseniz hiçbir şekilde bir dağılma olmaz. Ben sarmalarımı aynı gün pişirmedim. Buzdolabına kaldırdım. Buzdolabında bir gece bekledikten sonra ertesi gün pişirdim. Hiçbir şekilde bir fark olmuyor. Hatta lezzetine lezzet katıyor diyebilirim. Hazırlamış olduğum iç harcı birazcık fazla geldi. Ve daha doğrusu ben tencerem dolduğu için artık yapmadım. Ve şu kadar fazla kaldı. Bunu şimdi buzluğa kaldıracağım. Bir dahaki seferine ya dolma veya sarma yaparsam o şekilde çıkarıp kullanacağım. Ertesi günden sarmalarımı buzdolabından çıkardım. Şöyle hemen sosunu hazırlamaya geçiyorum. Bir yemek kaşığı biber salçasını bir kasenin içerisine aldım. Bir tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığı da tuz kullanıyoruz baharat olarak. Bir su bardağı şöyle sıcak suyumu içerisine alıyorum. Güzel bir şekilde sosumu çırpıyorum ve hazırlıyorum. Lahana sarmalarımın üzerine öncelikle bir miktar şöyle sıvı yağ gezdiriyorum. Sıvı yağ yerine zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Çok güzel bir lezzet verecektir. Daha sonrasında hazırlamış olduğum sosu kaşık yardımıyla her yerine gelecek şekilde sarmalarımın üzerine gezdiriyorum. Şöyle iki dilim kesmiş olduğum limonu da üzerine bırakıyorum. Üzerini böyle hafif geçecek şekilde soğuk suyu da içerisine döküyorum. Eğer içerisine döktüğünüz su gözünüze az geldiyse ara sıra birazcık sıcak su da dökebilirsiniz kaynadığı zaman. Sarmalarımın üzerine böyle bir tabak kapatıyorum. Daha sonrasında tenceremin kapağını kapatıp ocağa kaynamaya gönderiyorum. İlk başta yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra da kısık ateşte sarmalarımı pişirmeye gönderiyorum. Ben bir kırk kırk beş dakika kadar sürede pişirdim. Sizin ocağınıza göre pişme süresi değişebilir. Bu şekilde piştikten sonra birazcık dinlendirdim. Birazcık soğumaya bıraktım daha doğrusu. Şöyle gördüğünüz gibi sizinle birlikte açıyorum. Şöyle sarmalarımı sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten lezzeti o kadar güzel oldu ki kesinlikle deneyin diyorum. Yumuşacık böyle gerçekten lokum gibi lahana sarmaları hazırlamış olduk. Şöyle hemen sizlere doku testine de geçip bir tane göstermek istiyorum. İster böyle sade servis yapın ve yanına böyle kasenin içerisinde yoğurtla servis edin. İsterseniz de sarımsaklı sos hazırlayın arkadaşlar üzerine. Yoğurtlu sosla da çok güzel olacaktır eminim. Kesinlikle deneyin diyorum. Bir tarifimin daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.